Benim rahmetli dedem. Dedem gırtlak kanserinden dolayı dedemin ses tellerini almışlardı. Dedem işte bayağı bir sene zaten ses telleri olmadan hani eliyle kapatıp böyle konuşuyor. Dedemin sesi böyle gelirdi hani. Gel, ne yapıyorsun? Lan eşeğin eşeği bebesi gel lan buraya falan hani. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dedem böyle konuşurdu. Bak tırın şeyini size anlatacağım. Adam o kadar önüyle arkası arasındaki farkı size anlatacağım. Tırdan o yüzden korkun. Şimdi bizim iş yerine tırlar yanaşıyor, geliyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Dedemde de o ses telleri gittiği için dedem hiç onun şeyini yaşamaz. Hani bayağı normal bir insan gibi her zaman dedem takılır. Yani öyle yok ses telim yok, sessiz olayım, içime kapanayım, öyle bir şey yok. Dedem çatır çutur hayata devam ediyor. Sohbet, gırgır, şamata, espriler falan. Tırcı yanaşırken kimse yanaştıramamış. Kimse ilgilenememiş iş yeri yoğun diye. Dedem tırcıya demiş ki <laughs> ben sana gel gel diyeceğim, ondan sonra dur dur diyeceğim, ben seni yanaştıracağım. Demiş, tamam mı dedem? Tırcı tamam dayı demiş. Yani tırcı ama düşünemiyor herhalde yani dedemin duyamayacağını. Tamam mı? <laughs> Kanka tırcı geliyor, yanaşıyor, dedem hareketler yapıyor falan, yanaştırıyor ediyor. Ondan sonra tır geliyor tam düz diyor, geri geri geliyor geliyor, durması gerekiyor. Tamam, artık durması gereken seviye gelmiş. Durmazsa geri geri giderse diğer dükkanlara doğru duvardan girecektir. Dedem bağırıyor. Dur, dur, dur. Ama tır durmuyor, duymuyor da <laughs> dedem hopluyor zıplıyor dur diye. <laughs> Adam dedemi görmüyor, geri geri geliyor geliyor. Pat diye şeye bir çarpıyor dükkanın duvarına. Ondan sonra adam anca o zaman fark edebiliyor onu. Çünkü o arka kontrolü harbiden olmuyor o adamlarda.
Aşağıdan videonun devamını izleyebilirsiniz.